Selamünaleyküm. Ostim'de hayır sahiplerimizin yapmış olduğu iki adet konteyner. Allah razı olsun. Dün akşam gece 1'de geldi. İndirildi. Boş olarak ve içi tasarlandı. Ne eksiği varsa tamamı içerisine koyuldu. Yastıkları, çocuk yatakları, dolapları, bebe battaniyeleri, mutfak plastikleri, tamamını ihtiyaç varsa hepsi ayarlandı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Bir aile için ne ihtiyaç varsa içinde hepsi mevcut. Yine tuvaleti, banyosu, duş başlığına kadar tamamı takıldı. Burada mutfağı var. Yine burada ayrı bir odası var. Kanepeleri açılır şekilde kondu. Yemek masası sıfır olarak alındı. Koltuklarımız hakeza alındı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Rabbim de cennette en güzel yerleri nasip etsin bu abilerimize inşallah. Bu da ikinci konteynerimiz. Allah razı olsun. Allah emeklerini zayi etmesin. Bu da aynı şekilde içinde bütün malzemeleri yerleştirildi, koyuldu. Duş başlığına kadar tamamı. Bir aile için ne ihtiyaç varsa, acil olarak ne gerekiyorsa tamamı içerisinde mevcut. Rabbim razı olsun. Burada da iki adet yine yatağı var. İki çocuğun yatabileceği şekilde çocuk dolabı, yatağı tamam mevcut. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Rabbim emeklerini zayi etmesin inşallah. Rabbim kendilerinden razı olsun. Ne muratları varsa versin. Bütün sıkıntılarını Rabbim gidersin inşallah. Allah razı olsun.